Cesur kedinin peşine yola atladı. Cesur gel oğlum buraya. Gel yanıma. Koş. Yanıma gel. Cesur. Otur. Nereye gittin oğlum sen? Nereye gittin oğlum sen? Ya araba esse seni ne olacak? He? Araba esse seni ne olacak oğlum? Biliyor musun şunu şimdi? Biliyorsun değil mi? Hadi git oyna. Cesur'un...
Kediyi gördü ondan hızlandı.
Evet abi Cesur. Kediyi gördüm sıkıntı, yola atlar, araba çarpar diye korkuyorum ben de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Cesur'un parkta çocuklar oynuyor. Bakın hiçbirine gidip bir zarar vermez. Poyraz'la Arda zaten Cesur'la birlikte büyüdüler. Yavruluktan itibaren. Keşke top getirseydik ya.
Oyuncağına götürsek kaybederdi de. Top getirseydik patlattırdı.
Burası da Cesur'un gezdiği parklar. Bu dere boyu akşamları ikişer saat geziyoruz. Bizi burada polis zannediyorlar. Alman kurdu ve bir sahibi. Köprü altları falan. Ces. Lucy nerede oğlum? Lucy. Ağza bak. Arkadaşlar Cesur normal Alman kurtlarından, yani en iyisinden on santim daha yüksek bir köpek. Eyvah. Yine mi kedi gördü? Kilo olarak şu anda zayıf. Yazdan yeni çıktı. Kışları elli, elli iki, elli dört kiloyu gördük.
Evet. Poyraz, ne düşünüyorsun Cesur hakkında?
Cesur güzel bir köpek. Onu seviyorum.
Seviyor musun onu?
Evet, tabii ki seviyorum.
Peki hiç gezdiriyor musun?
Gezdirirken yanımda gelirim ama <laughs> bunu gezdirmiyorum.
Arda,
Ben bir aralar Cesur'u sabah açıyordum, geliyordum. Sen, sen de annem bilmiyordu. Gezdiriyordum tek.
sen tek başına mı çıkarıyordun?
Hı.
Ee, kedi görsen ne olacaktı?
Kedi görmüyordu işte. Bizim meşeyi dolaştırıyordum azıcık. Oraya kadar gidiyordum. Sonra getiriyordum.
He. Bak böyle şeyler yapma sakın. Tek alıp götürme.
Zaten annem
Yanında ben olayım. <coughs> Arkadaşlar Cesur da olmasa yeşillik görmeyeceğiz. Çocuklar için çok iyi oluyor.
bizim birisi gelmedi.
Lucy'nin yanına gidiyoruz.
Hmm.
Ces. Su içecek mi? Yok. Biz de yaşlandık. Arkadaşlar köpek sayesinde yürüyoruz. Sağlığımıza faydası çok büyük. Hem fiziksel hem manevi anlamda. Bak orada keçi mi? Keçi. Eyvah. Eyvah.
Bu da Hamza'nın keçisi. Bu da tam psikopat. Ces ke keçi o gel. Gel keçi o gel. Ces hayır. Hayır oğlum. Ces hayır keçi o. Ces. Hayır. Hayır oğlum. Keçi. Hayır oğlum. Hayır. Şşt, oynuyor onunla. Hayır. Hayır. Geç karşıya geç. Karşıya geç. Ces gel. Gel.
Korkudan kedi oldu.
Evet tam action oldu yalnız. Ces. Karşıya. Cesur. Ah bu da Lucy. İkisi birbirinden deli.
Lan Lucy sen çok büyümüşsün.
Keçiye bir şey yapmıyor arkadaşlar. O yüzden rahattım. Ama kovalıyor yani. O arada kovalarken araba ezecek diye. He? Abi uçurmasın bizi. Yok yok saldırmaz, bir şey yapmaz, korkma. <laughs> Lucy bırakmıyor Cesur. Gel. Bizim Lucy kızımız tam fırlama. İnşallah büyüdüğü zaman güzel yavrular alacağız ondan. Poyraz tasma sende mi?
Baba.
Heh. Dersin mi var? Git tamam. Anahtarın var mı?
Var yine.
Tamam. Arda sen?
Ben ne?
Tut. Burada mısın?
Evet ben buradayım.
Tamam. <coughs> Lucy. Lucy. Gel. Koş. Koş kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Lucy bu dünyada en çok Cesur'u seviyor arkadaşlar.
Cesur'u gördü mü aklı gidiyor diyebiliriz yani. Cesur da ağırdan satıyor kendini. Lucy yedi aylık. Cesur Nisan'da dört yaşına girecek. Evet arkadaşlar. Ben yoruldum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ces! Koş! Bir el salla bakayım. Hayranlarına bir el salla. Gel. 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 Gel oğlum gel. Gel. Cesur. Gel. Otur. Otur oğlum. Ces. Aferin oğlum. Lucy. Lucy rahat dur. Aferin benim oğluma. Görüşmek üzere arkadaşlar.